Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özlem. Bugün sizlerle buzluğa yemeklik patlıcan nasıl atılır onu göstereceğim arkadaşlar. Bir buçuk kilo patlıcanım var. Patlıcanlarımı şöyle temizliyorum. Baş kısmını aldım. Önceden yıkadım arkadaşlar, güzelce suyunu süzdürdüm. Daha sonra şöyle alacalı bir şekilde soyuyorum. Tamamını bu şekilde soyalım arkadaşlar. Patlıcanlarımızın tamamını alacalı bir şekilde soyduk. Şimdi doğrama kısmına geçelim. İsterseniz tahtada da doğrayabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde de doğrayabilirsiniz. Şöyle uzun uzun doğruyorum ben. Küpler şeklinde değil. Zaten patlıcanlarımı da küçük şöyle ortadan dilimlemem yeterli geliyor. Uzun patlıcansa ona göre boyunu ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde tamamını parmak parmak doğrayalım. Patlıcanlarımızın tamamını doğradık. Patlıcanlarımızı suda bekletiyoruz arkadaşlar ve içerisine de bir yemek kaşığı tuz ilave ediyoruz. Şöyle güzelce bir karıştıralım. Bu işlemi yapmamızın amacı patlıcanlarımızın kararmaması için, siyah suyunun çıkması için ve acılığının kalmaması için yapıyoruz. Bu şekilde suyumuzun içerisinde bekletelim ve ara ara gelip gidip karıştıralım. Şu yüzündekiler de kararmasın o yüzden. Patlıcanımızı on on beş dakika kadar, yirmi dakika kadar veya bekletebiliriz. Bakın şöyle siyah suyu çıkıyor. Bu şekilde siyah suyu çıktıktan sonra süzüyoruz ve güzelce bir yıkayıp e, süzeyimize alıyoruz. Patlıcanımızı süzeyimize aldık. Biraz suyunun süzülmesini bekledik. Eğer çok fazla beklemiyorsak böyle temiz bir sofra bezinin içerisine alıp şöyle kurulayabiliriz patlıcanlarımızı. Çünkü e, yağın içerisinde patlama çatlama olmasın diye böyle suyunu bir aldıralım güzelce. Isıttığımız yağın içerisine patlıcanlarımızdan ekliyoruz. Şöyle alabildiği kadar ekleyelim. Patlıcanlarımızı ara ara karıştıralım ki her tarafı güzelce kızarsın. Patlıcanlarımızı kızartma yapar gibi çok fazla kızartmıyoruz. Şöyle hafiften kızarmaları yeterlidir. Şöyle yağını süzdürerek alalım kabımızın içerisine. Tüm patlıcanlarımız bitene kadar hepsini kızartalım.
Patlıcanlarımızın tamamını kızarttık. Şöyle bir soğumasını bekleyeceğiz. Soğuduktan sonra buzdolabı poşetlerimize dolduracağız. Patlıcanlarımız yeterince soğudular. Şöyle buzdolabı poşetlerimizin içerisine alıyoruz patlıcanlarımızı. Birer yemeklik olacak şekilde kişi sayınıza göre ayarlayabilirsiniz. Bir buçuk kilo patlıcanımdan benim iki yemeklik oldu. Şöyle. İsterseniz pipet yardımıyla da havasını alabilirsiniz. Ben şu şekilde yaptım arkadaşlar. Hafiften poşeti sıktığınızda havası da gidiyor zaten. Çok fazla bir havası kalmıyor. Şöyle kapatırken hafiften düzleştirerek yaptığınızda ve poşeti kapattıktan sonra şöyle hafif sıkıştırdığınızda havası kalmıyor. Bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Bu şekilde hazırladıktan sonra derin dondurucu veya buzdolabının buzluk bölümüne kaldırıyoruz. Kışın yaza kadar tüketebiliyoruz. Tencere yemeklerinizde ve fırın yemeklerinizde rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Çok kolay ve pratik oluyor bu şekilde yazdan hazırladığımızda. Ve kış geldiğinde de yaz sebzeleri biliyorsunuz arkadaşlar çok daha pahalı ve hormonlu oluyor. O yüzden bu şekilde hazırlarsak bizler için daha büyük kolaylık oluyor. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız yeni ve lezzetli tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınız da benim için çok değerli ve kıymetli. Küçücük de olsa bir yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.